Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir pazar diliyorum. Bu videoda Ege Endüstri, Egeen Borsa hisse senedi güncel teknik analiz ve borsa yorumlarıyla sizlerle birlikteyiz. Günlük grafik, lineer ölçek ve T L bazlı çalışıyoruz ve trend kanallarının kodunu çalıştırdığımda hissenin halen daha daha önceki analizlerde de sözünü etmiş olduğum iki yüz otuz üç günlük uzun vadeli kanalı siyah renkli ana kanal kalın renklerle çizilen gördüğünüz bu negatif eğimli aşağı devam ediyor. yüz kırk dört günlük orta vadeli kanal negatif aşağı iki yüz otuz üç ile neredeyse aynı eğime sahip paralel bir yapı ve kanal eğimi dediğim gibi negatif. elli beş günlük kanal yapısı kısa vadeli kanalı bize gösteriyor. Burada yataya yakın bir dönem yaşıyoruz. Sebep ise son dönemde altı bin sekiz yüzden yukarı yönlü başlayan ivmeli hareket sekiz bin beş yüz altmış beş seviyesine kadar gelen bu kısa vadeli yükseliş ivmelenme hareketi sadece yine ana kanal ve orta kanal içerisinde oluşan bir yükseliş dalgası. Aslında hissenin yükseliş hareketini devam ettirebilmesi için aslında bizim önümüzde gördüğünüz yüz kırk dört gün, iki yüz otuz üç gün ve elli beş gün her üç kanalında direnç bölgeleri var ve bu bölgelerin üzerine yerleşmemiz gerekiyor. Aksi takdirde hiçbir koşulda orta vade ve uzun vadeli kanalları maalesef yukarı yönlü çevirebilecek bir durum söz konusu olamaz. Buradan şunu anlamalısınız. Hisse eğer yükselecekse bana ispatlaması gereken ilk öncelikli hareket sekiz bin dört yüz elli sekiz bin beş yüz aralığına bir yerleşmedir. Sonrasında tekrar bu mavi kanalın içerisine geri düşmeden, bakın çok önemli, geri düşmeden iki yüz otuz üç günlük kanalın üzerindeki tutunma çabalarını görmeliyim. sekiz bin sekiz yüz bölgeleri buralar ve sonrasında yine yetmeyecek ve dokuz bin sekiz yüz, on bin altı yüz kırk gibi düşerken bize bırakmış olduğu bu pinlerin, bu tepe noktalarının iz düşümlerini de aşmamız gerekecek. Hissenin zaten tarihi zirvesinden sonra, ki tarih burada iki Mayıs iki bin yirmi dört, gördüğünüz gibi bu düşüş trendi devam ediyor ve bu düşüş trendinden sonra bir varlığı yukarı yönlü yeni bir yükseliş trendine sokabilmemiz işte bu açıdan çok zor oluyor. Bu açı dediğim nedir? Düşüş kanalı eğiminden, bu aşağı yönlü eğimlerden ilk önce yataya, sonrasında da yukarı doğru çevirebilmesi gerekiyor bu kanalları ki ben bir yükseliş trendinden bahsedebileyim.
Dolayısıyla bireysel yatırımcının alım yönündeki kararları kesinlikle ve kesinlikle bahsettiğim birinci bebek adımı, ikinci bebek adımı ve üçüncü bebek adımı görüldükten sonra ancak güvenli şekilde yapılır. Diyeceksiniz ki iyi de şimdi fiyat sekiz bin yüz seksen, üçüncü bebek adımına geldiğimizde fiyat dokuz bin sekiz yüz olacak. Varsın olsun değerli katılımcılar, siz en nihayetinde düşüş trendinde devam eden bir varlığa bakıyorsunuz. Nasıl emin olacaksınız bu kanal yapısının değişmediğinden? İşte bu bahsettiğim şartları kendi gözünüzle gördükten sonra emin olursunuz ve burada sekiz bin yüz seksenden dokuz bin sekiz yüze gitti, ah vah tüh kaçtı diye düşünmemeniz gerekiyor. Çünkü sonrasında zaten iş başlayacak. Bakın, fiyat uğruna gidip de tehlikeli fiyatlandırma yapıları, negatif eğimli kanallar dahilinde hareket etmek maalesef ve maalesef düşüş riskinin de devam ettiği bir dönemi satın almaktır. Bireysel yatırımcının böyle lüksleri olmamalıdır. Bu hissede ilk önce bir taban yapısı ve sonrasında bir yükseliş eğilimine geçme modellemesi üzerine çalışmak gerekir. Peki hissenin genel manadaki teamülü nasıl? Yani zirveden sonra, daha önceki zirvelerden sonra acaba gerçekten bir düşüş trendi, taban ve sonra yükseliş trendi mi yapıyor? Bakın bu bölgede çok benzer bir hal yaşanmış. Tarihi zirve, düşüş trendi, hisse taban yapmadan yukarı yönlü harekete geçmiş. Şimdi buradaki dinamikler tabii ki piyasa dinamikleriyle de etkili, e, onunla paralel hareket etmiş olabilir. O dönemi BIST yüz endeksiyle de kıyaslamak lazım. Şurada iki bin yirmi üç Mayıs'ından ta buradaki zirveye gidene kadarki dönem, yani on bir Aralık iki bin yirmi üçe kadar olan dönemi BIST yüz endeksiyle de kıyaslamanız lazım. Çünkü hisse aynı bu dönemdeki hareket benzeri dinamik sergiliyor. Eğer taban yapısı oluşmadan, yani zamana yaymadan şu şekilde kalkıp dik bir yükseliş hareketi başlarsa bizler kesinlikle bebek adımlarını gözlemlemeliyiz. Bireysel yatırımcı düşük fiyat yakalamak uğruna düşüş risklerinin devam ettiği bir dönemde alım yönünde düşünmez. Ne zaman ki bireysel yatırımcı trendlere paralel düşünmeyi benimser, bir prensip haline getirir, o zaman risklerinden kurtulmuş, huzurlu, mutlu pozisyonlar taşır. Bunun aksi Egeen değil, hiçbir yatırım varlığında mümkün değildir.
Ben temkinli bir yatırımcı olarak kendimden örnek vermem gerekirse birebir size anlattığım şekilde gözlemlerim. Değerli katılımcılar, bunun başka bir izahı yoktur. Minimum riske gireceksiniz. bir, iki, üç. Ondan sonraki yapılanma işi ise yeni bir analiz konusudur. Yeter ki hisse buradaki üç bebek adımını halletsin. Ondan sonra yine analizleri güncelleriz. Şu anki haliyle hisse halen daha uzun, orta ve kısa vadeli olarak negatif eğimlere sahip. Regresyon kanalları dahilinde düşüş dönemini yaşamaya devam ediyor. Hissenin altı bin sekiz yüzden sekiz bin beş yüze gitmesi maalesef ve maalesef bu düşüş eğilimlerini henüz bozmaya yetmemiş. Bakın, bu bozmayacak anlamına gelmez. Dediğim şartları sağladığını gördüğünüz anda ciddi manada alıcı gözle bakabilirsiniz. Tabii ki mali yapı ve finansal tablolarını inceledikten sonra biz işin temel tarafında da hani kapsam dahilimize alalım mı almayalım mı bunu değerlendiririz. O konu ayrı bir konu. Şu anki mevcut haliyle Ege'ndeki görünüm bu şekilde. Ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Sonraki analizlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.